Kalenin ardındayım, kalenin ardındayım, sabahın dördündeyim, sabahın dördündeyim. Herkes tatlı uykuda, herkes tatlı uykuda, ben senin derdindeyim, ben senin derdindeyim. Koyunum var karama, koyunum var karamam, yitirirsem aramam, kaybedersem aramam. Ben babamın kızıyım, ben anamın kızıyım, onursuza yalvarmam, o kitapsıza yalvarmam. Ben Tokat'ın kızıyım, ben Tokat'ın kızıyım, o hayına yalvarmam, o zalıma yalvarmam. Tak beline beline ala boncuk kuşa, sar beline beline ala boncuk kuşa. Ellik size yakışır Tokat'ımın uşağı, ellik size yakışır İskesir'in uşağı, Almusumun uşağı, Reşadiye uşağı, Niksar'ımın uşağı, Yuyunun uşağı, bu elin uşağı, şu Tokat'ın uşağı, şu Tokat'ın uşağı. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Nene gel ya nene, kumunu sere sere, nene al götür beni, o yarın olduğu yere, nene al götür beni, o yarın olduğu yere. Oy meşhur, o yalı meşhur, kaldır kolların mışır, hep sözlerin yalandır. Söyle beni, beni, beni lan, oy meşhur, o yalı meşhur, kaldır kolların mışır, hep sözlerin yalandır. Söyle beni, beni, beni inandır, aman aman.
Merdivanda yukarı gel yanıma adama, merdivanda yukarı gel yanıma yanıma. Esahtan bir yar gibi baş ediyor adama, esahtan bir yar gibi baş ediyor adama. Oy meşhur yanında meşhur, kaldır kolları düşür, hep sözlerin yalandır. Sev de beni, beni, beni inandır. Ah hey. Aman attım da vuramadım yumurtanın kulpunu, sevdim de alamadım. O yavurun kızını sevdim de alamadım. O yavurun kızını, oy meşhur hele hele meşhur, kaldır kollarını üşür, hep sözlerin yalandır. Sev de beni, beni, beni lan. Oy meşhur hele hele meşhur, kaldır kollarını üşür, hep sözlerin yalandır. Sev de beni, beni, beni landır. Aman aman. Yine nerede tuz musun da gelin misin kız mısın? Akşama geleceğim de evde yalnız mısın? Akşama geleceğim de evde yalnız mısın? Haydi haydi gidelim de Tokat yaylalarına, doktor derman bulamazsa sevda yaralarına.
Merhabalar, bugün Terzioğlu köyümüzün pikniği var. Keyiflerimiz nasıl?
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Şöyle geçeyim.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Bir tarafım eksik ama çocuklarım yok. O yüzden üzgünüm.
Keyiflerimiz nasıl?
Daha iyi olurdu.
Evet, keyiflerimiz nasıl? Bir eksiğimiz, gediğimiz var mı?
Teşekkür ederiz. Her şeyimiz tam.
Evet, sizden alalım.
Bir tane çocuğum var, hiçbirisi de yanımda yok.
Teşekkür.
Keyiflerimiz iyi. Yani bir eksiğimiz de yok. Çok teşekkür ederiz.
Evet, size gelelim. Evet, size geldik. Sizin keyfiniz nasıl?
Şükürler olsun, iyidir.
Eksiğimiz gediğimiz var mı?
Yoktur. Vardır, tamamdır.
Tamamdır. Size gelelim efendim.
Gediğim çocuklarım yok. Hepsi burada yok. O eksiklerim.
Sağlık olsun efendim, boş verin.
Sağ ol, teşekkürler.
Size gelelim efendim.
Efendim, insanların birlik beraberlik bugün pikniğimiz var. Çok teşekkür ederim herkese geldikleri için, ayaklarına sağlık. Diyeceklerim bu kadar yani.
Evet, tamam.
Ben geçeyim. Dur ben geleyim.
Evet, size soralım. Bugün nasıl geçiyor? Keyfiniz nasıl? Bir eksiğimiz gediğimiz var mı?
Yani keyfimiz yerinde. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Terzioğlu Köyü'nün bu tarz şeylere çok daha ihtiyacı var. Bu yüzden bunu düzenleyen, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Devamında gelmesini diliyorum.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Evet, öncelikle hoş geldiniz teyze. Keyiflerimiz nasıl?
İyi yok, keyif, keyif.
Bir eksiğin gediğin var mı?
Canınızın sağlığı.
Size soralım.
Bize iyi.
Teyze nasılsın? Hoş geldin.
Sağ olun, sağ olun. İşiniz rast gelsin kızım. İyi yok, iyi yok.
Bir eksiğin gediğin var mı?
Yok, sağ olun. Hepsi tamam.
Teyze nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim, sağ ol. İyi yok vallahi, uğraş yok.
Bir türkü söylemek ister misin bize?
Anam benim sesim yok yavrum ya, evvel söylüyordum ben.
Tamam o zaman. Tamamdır. Tamam, teşekkür ederiz. <clears throat> Hoş geldin amca, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol.
Keyfin nasıl? Bir eksiğin gediğin var mı? Piknik nasıl geçiyor?
Sağ olun, biz de iyiyiz benim. Bir yaramazlık yok.
Bir türkü söyler misin bize?
He, burada.
Söyler misin?
Türkü mü? Ya bilmiyorum.
Peki sen bilirsin o zaman. Teşekkürler.
Evet, pikniğimiz nasıl geçiyor bayanlar?
Pikniğimiz güzel geçiyor. Dernek başkanımızdan Allah razı olsun. Bunu bize yaşattığı için. Güzel geçiyor yani.
Teşekkür ederim.
Havamız da güzel, kendimiz de güzeliz. Allah'a şükürler olsun.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben de muhtarımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel gün yaşattığı için bize. Beni sevenlere, sevmeyenlere, herkese çok selam, saygı. Ne diyeyim başka?
Hanım, siz de bir şeyler söyleyin.
Teşekkür ederim. Ne diyeyim? <laughs> Elim üşüdü.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Önce yağmurumuz yağdı ama sonra çok güzel oldu. Çok güzel geçiyor pikniğimiz.
Çok güzel geçiyor. Teşekkür ederiz muhtarımıza. Ellerine emeğinden dolayı teşekkür ederiz tekrar.
Burası benim köyüm, eşimin köyü. Ben Azerbaycanlıyım. Bunlar da benim görümcelerim. Ben davet ettim. Hep beraber eğleneceğiz inşallah. Allah razı olsun muhtarımızdan da, dernek başkanımızdan da.
Herkese. Emeği geçen.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Çok güzel geçiyor hala ki.
Gelin güzel konuştun benden. Hadi ben heyecanlandım biraz.
Bu köy çok güzel bir köy. O kadar güzel ki ben başka köydenim. Ama burası o kadar eğlenceli ki halaylar, oyunlar, türküler hiç bitmiyor. Hepiniz davetlisiniz.
Köy hangi köydü acaba?
Terzioğlu köyü. <laughs> Terzioğlu köyü.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Enişte güzel bir türkü söyle, tamam mı?
Bak bunu bir saat, 2 saat sonra
Serhat, şunu bir şuradan alsana. Şunu bir şuradan alsana.
Nereye? Mikrofona mı söylüyor? Hemen boş.
Evet, mikrofona.
Ver bakalım şey, gelin mikrofonu ver bakalım. Şu emmime bir.
Enişte ver önce bir bana ver. Enişte ver bir ver.
Sen tanıt gelin.
Önce beni çok abi.
Anons edecek seni.
Şeyde, geleneksel yöresel sanatçımız.
Başlıyor muyuz abi? Evet, şimdi geleneksel sanatçımız Metin Putoğlu'ndan çok güzel bir türkü dinliyoruz. Buyurun.
Gurbet ellerinde garip kuş gibi, meskanım yok, mekanım yok, yuvam yok. Aylar geçer, yıllar geçer, gün geçer, mektubum yok, haberim yok, soran yok. Aylar geçer de yıllar geçer, gün geçer, mektubum yok, haberim yok, soran yok, soran yok. Kuzayına kalmış kenger gibiyim, yerlerden esiyim uçup gideyim. Gurbet ellerinde yetim gibiyim, felek ağlayan yok, sızlayan yok, yanan yok. Gurbet ellerinde ben yetim gibiyim, felek ağlayan yok, sızlayan yok, soran yok, yanan yok. Sıla bana hayal gibi, düş gibi, yollarımı kar kapattı kış gibi. Gönlüm kafesteki yavru kuş gibi, kurtuluş yok, çaresi yok, çarem yok. Gönlüm kafesteki yavru kuş gibi, kurtuluş yok, çaresi yok, çarem yok, çarem yok. Kızıltıyım can alıcı gerek gidek derse, mezarıma baykuş konup öterse, gurbet ellerinde vadem yeterse, felek ağlayan yok, sızlayan yok, yanan yok. Gurbet ellerinde benim vadem yeterse, felek ağlayan yok, sızlayan yok, yanan yok, yanan yok.
Teşekkür ederim.
Pikniğimiz nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Başkanımıza, muhtarımıza teşekkür ederiz. Bu mutlu günlerimizde bize hepsi yardımcı oldular.
Eğleniyor musunuz?
Çok güzel.
Amcamız bize bir türkü söyler mi?
Bak ben türküyü onlar söylüyor, Kürtler.
Evet, bir türkü istiyoruz.
Ben türkü bilmiyorum ki.
Buyurun amcacığım, söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Söylemek istediğim şeyler Terzioğlu Köyü muhtarına heyetine çok teşekkür ederiz.
Kameraya bakalım abi.
Bu günleri köy halkına yaşattığı için.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Buyurun siz de
Çok. Dernek başkanına, muhtarımıza çok çok teşekkür ederiz Terzioğlu köyüne. <laughs> Hepinizi öperiz, severiz, seviyoruz.
Ben bir kameraya bakın.
<laughs> Çirkin değilim. Ay Allah ne?
O bende yok işte.
<laughs> Aa, neden?
Ya ben anlamam türküden. Onu kim söylediyse o söylesin türküyü.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu güzide günde gerçekten bizi buraya toplayan dernek başkanımız Yücel Bey, köy muhtarımız, onlara çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde köyde birlik ve beraberlik olduğu için gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet abicim, eğleniyor musunuz? Nasıl geçiyor pikniğimiz?
Bugün güzel olacak inşallah. Hava şartları yüzünden biraz tereddütlü kaldık. Çıkalım mı çıkmayalım diye. Ondan sonra karar verildi. İnşallah hava da iyi olacak. Çıktık. 2 saat de olsa köyümüze geldik. Bir haftadır buradayız tatilde. Bir gün de olsun çocukları, gençleri eğlendirmek için. Aslında bizim önceliğimiz bu. Çocuklar istiyor böyle bir şeyi, şenliği. Her sene yapıyorduk eskiden. Pandemiden dolayı birkaç senedir gelemiyoruz. Bu sene geldik. Biraz sonra tabii masalar dolacak. Yeni yeni gelmeye başladılar. Yan çevre köylerimize de ufak tefek bir üzüntüler oldu ama onlardan da sağ olsunlar izin alındı. Gençleri eğlendirmek için izin aldık. Bugün buradayız. 3-4 saat. Bütün İstanbul'dakilere de selam gönderiyoruz. Tabii ki bu sene güzeldi, kalabalıktı ama hava bugün de güzel olsaydı daha çok kalabalık olacaktı. Bir de olumsuzluklar tabii ki, daha güzellik olsa daha çok çevre köylerden kalabalık olacaktı. Biz de memnun kalacaktık ama hayırlısı olsun diyoruz. Buradakilerin hepsine teşekkür ediyoruz. Gelene de gelmeyene de saygılar duyuyoruz. Biraz sonra masalar dolacak. Biraz sonra çekim yaparsanız daha çok olur yani. Şu anda bizimkiler de hazırlık içinde geliyorlar. Yoldalar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.